Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Burada size oruç tutmayan arkadaşları yakaladım. Onları çekiyorum. Tabii daha yavru oldukları için oruç tutmamaları normal yani. Bir de yiyorlar ki sanki kıtlıktan çıkmış gibi. Sanki aç koyuyoruz. Haftada bir veriyoruz yemek. Bak bak. Şu tatlılığa bak ya. <laughs> Mia. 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 Ne haber kızım? Mia. Arkadaşlar yavrularımız iyice büyüdü. Artık 40 günü devirdiler. Artık bazıları da emmiyor. Sütten kesilmek üzereler. Artık bir 10 gün sonra sahiplendirmeye başlayacağız Allah'ın izniyle. Bakalım. Artık nasip. Bu ne yapıyor burada? Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ye oğlum ye. Aç günü gözü görmeyeyim. Ye.